Peki reklam aşkı dendi ama aldırmadılar. El ele görüntüler verdiler. Pınar Deniz ve Kaan Yıldırım. Bu aşk devam ederken ortaya atılan ilginç bir iddia var. Buyursunlar.
İlişkilerine sahte dendi. Reklam aşkı mı diye konuşuluyordu. Dosta düşmana karşı el ele aşklarını ilan ettiler.
İyi akşamlar Kaan Bey. Hayırlı olsun Pınar Hanım. El ele göz göze, Allah nazardan saklasın.
Hadisenin gözyaşlarının ardından eski sevgilisi Kaan Yıldırım'ın Pınar Deniz'le ilişkisini ilan etmesi, ilişkilerinin gerçekliği de belli soru işaretlerini de beraberinde getirmişti ki yaptıkları sosyal medya paylaşımlarıyla aşklarını haykıran son günlerin manşet çiftinin cephesinde öyle bir gelişme yaşandı ki yer yerinden oynayacak. Pınar Deniz son dönemin başarılı kadın oyuncularından biri. Sosyal medyada da her anını paylaşan ve platformu aktif kullanan Pınar Deniz ailesiyle neden fotoğraf paylaşmıyor? Pınar Deniz ailesiyle görüşmüyor mu? Annesi ve babasıyla arası nasıl? Neden ailesiyle görüntü vermiyor? Hadisenin O Ses Türkiye'de birlikte jüri üyeliği yaptığı Ebru Gündeş'in eşi Reza Zarrab'la adının anılması, Ebru Gündeş'in bu olayların sonrası evliliğini bitirmesi üzerine Kaan Yıldırım Hadise'den ayrılmış, aşk inzivasına çekilmişti. Hande Erçel'le kısa süreli bir aşk yaşayan Yıldırım'ın ilişkisi kısa sürdü.
Hande Hanım merhabalar. Biraz konuşsaydık.
Hande Hanım, Kaan Bey'le yeni bir aşk mı? Hande Hanım birazcık...
Hızını alamayan Kaan Yıldırım şimdi de son dönemin popüler oyuncusu güzeller güzeli oyuncu Pınar Deniz'le aşkını ele güne ilan etti. Hadise Kaan Yıldırım için çıkarttığı Küçük Bir Yol şarkısını söylerken ağladı. Kaan Yıldırım bu olaydan hemen sonra bir süredir aşk yaşadığı iddia edilen Pınar Deniz'le el ele görüntülendi.
Hayırlı olsun Pınar Hanım. El ele göz göze, Allah nazardan saklasın.
Gündeme bomba gibi düşen ilişkinin yankıları sürerken Pınar Deniz hakkındaki şok iddia çok konuşulacak. İddiaların hedefinde olan Pınar Deniz'in ailesiyle görüşmediğiydi. Sadece kız kardeşiyle görüşen Deniz, annesi, babası ve abisiyle yıllardır görüşmüyor. Ailesinin yaşam tarzını beğenmedikleri için sosyal ortamlarda ailesiyle görüntülenmekten kaçtığıydı. Beyaz Magazin'in ortaya çıkarttığı bu iddialar karşısında Pınar Deniz cephesi ve ailesinden nasıl bir hamle gelecek merak konusu.
Peki birçok ünlü ismi ailesiyle görüyoruz değil mi? Fotoğraflarında, gerek paylaşımlarında, hatta setini bile ziyaret ediyorlar. Ama Pınar Deniz hiçbir şekilde ailesiyle hiçbir görüntü vermiyor. Fakat görüntülerde gördük.
Mutasip bir Anadolu ailesi.
Anadolu. Anadolu ailesi.
Annesi, babası, erkek kardeşiyle. Fakat hiçbir resim paylaşılmıyor görüntülerde.
Ya belki ya şöyle düşünelim.
Ailesiyle görüşmüyor mu acaba iddiaları gündemde.
Ya yok, ben sanmıyorum ya. Belki annesinin babasını koruma altına almak için hani onları deşifre etmek istemiyordur. Hani onlar rahatsız olsun istemiyordur. Sonuçta kız bir oyuncu. Yani ailesinin meşhur olmasını istemiyordur. Tanınmasını istemiyordur. Sonuçta ben onun korona zamanı paylaşımlarını, birkaç paylaşımını görmüştüm. Mesela babasının kebapçı olduğuyla alakalı da paylaşımını görmüştüm. Ailesi korona olduğu zaman ailesiyle nasıl ilgilendiğini de biliyorum.
O dönem bu kadar meşhur muydu? Şöhretli miydi? Hayır.
Bu kadar değildi.
Bu kadar değildi. Daha yolun
Değildi.
Evet ama
başı sayılır.
Yargı dizisi zaten. Yargı dizisinden sonra oldu her şey.
Birdenbire
hani ben ailesinden utandığı için veya ailesinde kavgalı olduğu için bu paylaşımları veya yaptığı veya yapmadığı paylaşımlar neyse artık. Herkes sosyal medyada ailesini paylaşacak diye bir şey yok ki. Yani ben de mesela evlatlarımı paylaşmıyorum. Paylaşma taraftarı değilim.
Anneler gününde anneni paylaşırsın ama yani.
Koyarsın anneler günü, babalar günü, özel
Anneler gününde anneni koy,
Yani
günler.
babalar gününde koyarsın.
inan kendisinden izin alarak bunu yapıyorum, biliyor musun?
Kardeşini doğum gününde koyarsın.
Doğru, yaptığım olmuştur ama belki ailesi istemiyordur böyle bir şeyi. Yani ben ailesiyle arasının kötü olduğunu düşünmüyorum.
Pollyanna bizim Pınar olumlu, hep olumlu bakıyor.
Düşünmüyorum.
Bu da güzel bir şey aslında. Tabii olumlu bakması güzel bir şey. Biz tabii ki Pınar Deniz'in aleyhinde bir şey düşünmüyoruz. Yani vay neden ailesini görmüyor, vay neden ailesini paylaşmıyor falan diye öyle bir şeyimiz yok. Biz sadece durumu anlatıyoruz burada.
Şimdi mesela örnek verelim onunla aynı kategoride Hande Erçel mesela, değil mi?
Şimdi şöyle, evet, buyur. Evet, evet,
İşte kardeşini koyuyor değil mi mesela, ailesini koyuyordu. Diğer Serenay annesiyle paylaşım yapar.
evet.
Mesela çok yapıyor.
Çok yapıyor Serenay.
Mesela ama Pınar Deniz'e baktığımızda hiç
Çok yapıyor.
Ama onun da tercihi öyledir.
aileyle son yıl hiç gözükmüyor hiçbir paylaşımı son zamanlarda.
Şimdi bana bazı yazılar da geldi. Yani bunu söylemem ne kadar doğru bilmiyorum ama işte ailesinden utanan bir kız, işte Anadolu bilmem ne bilmem.
Söyle, söyle.
Ben buna hiç kimse böyle düşünceni sanmıyorum. Anne babanın yerini hiç kimse tutmaz.
Anne baba da utanılır mı ya?
Herkes ne olursa olsun.
Onlar başımızın tacı ya.
Evet bunları bile yazdılar bana da ben hiç bunları tabii ki kayle bile almadım. Çünkü anne baba ne olursa olsun aile, insan geçmişini unutamaz, unutmamalı.
Evet.
Zaten unutursa onda bir karakter zafiyeti vardır, yazık derim ben o kıza. Ama öyle olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Sadece onları korumak adına uzak tutuyor gibi geliyor.
Şimdi ailesi Mardinli, Arap kökenli bir aile. Adana'da yaşamışlar yıllarca ve İstanbul'a göçmüşler. İstanbul'da babası kebapçılık yapıyor.
Pınar Deniz 3 kız kardeş, bir abisi var, bir de kendinden küçük kardeşi var. Ağabeyinin düğününe katılmış 2,5 sene önce ama ağabeyiyle görüşmediği, ağabeyin ondan uzak durduğu söyleniyor. Babasıyla annesiyle de bir arasının iyi olmadığı söyleniyor. Babası Muhittin Deniz kebapçı.
Bunu da kebapçı dükkanı ve babasını da zaten şu anda görüyorsunuz ekranda.
Evet. Pınar Deniz şu şeyi sevgilisiyle birlikte o fotoğrafı herkes gördü. Ve annesi tesettürlü. O fotoğrafı bir getirebilir miyiz ekrana? Sevgilisiyle beraber paylaşım, Kaan Yıldırım'ın paylaşımı ve annesinin tesettürlü annesini de görelim. Evet. Şimdi böyle bir fotoğraf hangi kapalı anne kızının böyle bir fotoğrafının milyonlarla paylaşılmasını arzu eder, ister? Kapalı diyorum, kapalı olduğu için kadıncağız, tesettürlü olduğu için hangi anne aslında ister diye sormam lazım. Yani evli değiller ve kızın üstü yarı çıplak kız, erkek yarı çıplak, erkek arkadan kıza yaslanmış, böyle bir paylaşım. Hiçbir anne bunu tasvip etmez. Edenler olur mu? Benim bildiğim, tanıdığım hiçbir Türk kadını, hiçbir anne böyle bir şeyi tasvip etmez.
Şimdi Bilal Beyciğim tavsiye etmez diyorsun ama hayatını aldığı erkeğin aslında bu hassasiyeti göstermesi lazım. Çünkü bu kızın bir ailesi var demesi lazım.
Ya o insan değil mi? Pınar Deniz kaldırtamaz mı? Hemen kaldırtır. Bir saniyede kaldırtır. Senin şimdi savunduğun Pınar Deniz'in bu konudaki açıklaması.
Tamam da şimdi o bir aşk sarhoşu.
Bu konuda diyorum aslında bu açıklama 3-4 ay önce yapılmış bir açıklama. 3 ay önce yapılmış bir açıklama. Annem bana karışamaz. İstersem çıplak dolaşırım. Pınar Deniz şöhret olmuştu. Yargı dizisi zirvedeydi. Kendisiyle röportaj yapılıyor Haziran ayında. Okuyorum. Annem tesettürlü, saygı duyuyorum ama ben istersem çıplak dolaşırım. Bu kimi neden ilgilendirsin? İlgilendirmemeli. Ben de ona şunu hatırlatıyorum. Hayasızca hareketler suçu diye Türk Ceza Kanunu'nda bir suç var, bir tarif var. Türk Ceza Kanunu 225. Genel ahlaka karşı suçlar. Kimse, Pınar Deniz, kimse çıplak dolaşamaz kardeşim. Sokaklara çık, eğer senin dediğin gibi sokakta çıplak dolaşırsan kanunu aç oku, sokakta cinsel ilişkide bulunmakla aynı ceza. 6 aydan 1 yıla kadar hapis cezasıyla yargılanırsın.
Ya ben artık Bilal Beyciğim şunu bir kavram kargası yaşıyorum.
Pınar Deniz. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya?
İnsanlar nerede soyunup nerede giyineceğini unuttu ya.
Çıplak dolaşırım diyor ya. Bu milyonların kendisini örnek aldı. Çünkü hayran kitlesi birdenbire büyüdü. Bir oyuncu, milyonlarca takipçisi var. Milyonlarca genç kız bunu örnek alıyor, alacaktır.
Röportaja bak, Google'da yazın Pınar Deniz'i, hemen karşınıza çıkar. Annem bana karışamaz. Vay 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 vay. Bir de kutsal annelik şeyine laf söylüyor. Annem bana karışamaz. Genç kızlar, anneniz size karışamaz demek bu aynı zamanda.
Olur mu canım? Aile olmak, aile olmak o demek mi yani?
Aynı zamanda öyle demek. Öyle demek. Sen iyi niyetli aile olmak diyorsun ama annem bana karışamaz. Annem tesettürlü ama bana karışamaz. Saygı duyuyorum ama ben istersem çıplak dolaşırım. Cesarete bak. Böyle şey olabilir mi ya?
Yani hepimizin ailesinin içerisinde tesettürlü olanlar var.
Bu kimi neden ilgilendirsin? İlgilendirmez.
Hatta kara çarşaflı olanlar da var. Mesela ben burada bir açıklamada bulunacağım ilk defa. Benim iki tane kardeşim var biliyor musunuz? Birisi muhafazakar, bir kız bir erkek. Görüşür müyüz? Görüşmeyiz çok sık. Çünkü herkesin kendi yaşam şekli, kendi evet ikinci evliliğinden oldu.
Baban başka bir evlilik mi yaptı? Anneni terk edip mi gitti?
Ben iki aylık, 2 yaşındayken evet.
2 yaşındayken.
Evet. Hepimizin yaşamları farklı yönde evrildi diyeyim. Mesela erkek kardeşimin eşi çarşaflı.
Pınar Eliçe'ye bir dizi çekmek lazım hayatını aslında.
Hayatı film ya.
Bambaşka, bambaşka.
Pınar'ın hayatı.
Yani evet, Pınar Deniz ile ilgili böyle ilginç bir durum söz konusu.
Şeyler çıkıyor.
Annem bana karışamaz. Ya olur mu öyle şey? Şimdi sen Pınar Deniz'in annesi olsan bu röportajdan sonra kızım nasılsın, iyi misin kızım, çok özledim seni diye telefon açar mısın? Arar sorar mısın kızını? Bu röportajdan sonra.
Kırılırsın tabii ya. Kırılırsın tabii ki de ya.
Olur mu öyle şey ya?
Yani şimdi anne
Öyle olur mu öyle şey? Diyorlar ki bak, sosyal medyada diyorlar ki, yazıyorlar yorumlarda. Neden Pınar Deniz annesini alıp bir AVM'ye gitmez? Neden bir lokantaya gidip bir yemek yemez? Neden bunu annesini bize göstermez, babasını bize göstermez?
o yüzden mi bana yazdılar utanıyor annesinden veya annesi kızından diye söylediler acaba?
Gel gidelim dese bile gitmez ya anne. Gel anne gidelim dese bile anne gitmez.
Hey, ne büyük günah, ne büyük ayıp.
Böyle bir şeyden sonra. Sen annenden utanacağına, annen belki de senden utanıyordur bu röportaj, bu laflardan dolayı, bu söylemlerden dolayı.
İşte yani eğer öyleyse
Belki annen senden utanıyordur. Yani olmaz.
yani
Örnek olman lazım Pınar Deniz. Örnek olman lazım.
şimdi bakın bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bir erkeğe kadın da çok, bir kadına erkek de çok ama aile tek bir tane. Bir insan köklerini unutmamalı, köklerini yok saymamalı. Çünkü sen beğenirsin, beğenmezsin. Belki ailen hani kültürel olarak, yapı olarak, maddi olarak, manevi olarak senin çok daha aşağında kalabiliyor. Ama esas evlatlık görevi nedir biliyor musun? Kendinle beraber aileni de yükseltmektir. Hiçbirimiz Kraliçe Elizabeth'in torunu olarak doğmadık bu dünyaya. Benim de ailem orta halli bir aileydi. İnişler oldu, çıkışlar oldu, iflaslar oldu, öyle oldu, böyle oldu. Finalde ne oldu? Aile birbirine destektir. Aile birbirine çok şey katmalıdır. Yani geleneksel bir aile belli. Şimdi Pınar'ın ailesi geleneksel bir aile. Şimdi çok geleneksel bir aileyi de kabuğunu kıramaz kolay kolay Bilal Beyciğim. Böyle de bir şey söz konusu.
Evet, biz ona bir şey demiyoruz ki.
Ha, kıramazlar.
Biz bir şey
Şimdi kızları da artık şimdi şöhret yolunda dizilerde oynuyor, sinema filmlerinde oynuyor.
Parıltılı hayatın içinde.
Çok da güzel bir kız.
Evet.
Çok da güzel bir kız. Allah'ım korusun onu inşallah. Ama ben Pınar'a şunu tavsiye ederim. Şartlar ne olursa olsun aileni yok saymayacaksın. Bakın, saymayacaksın.
saymayacaksın. Asla. Sana bir şey olsaydı sana yine destek çıkacak olan onlar.
Çok zarar görür. Tabii ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar.
Ne Kaan Tabii tabii. Tabii tabii.
Vallahi günün sonunda herkes gidiyor ama yine ailen kalıyor.
Tabii tabii.
Yine
Ailen kalıyor.
Şunu da söyleyeyim, altını çizeyim
ailen kalıyor yanında.
O beğenmediğin ailen kalıyor.
arkadaşlar. Şimdi bugün bir haber gördüm. Kaan Yıldırım'la işte evlilik düşünüyorlar. Evlilik yakın filan. Yok öyle bir şey. Yani evlilik yakın filan.
Bence şimdi
Aynı eve taşındılar. O zaten başlı başına bir hata da.
Bilal Beyciğim bir dakika, evlilik diyorsunuz.
Efendim. Efendim.
Şimdi siz her zaman şunu söylüyorsunuz.
Evet. Evet.
Evli çiftler işte birbirleriyle evlendiği zaman aileler evlenmiyor. Ama şimdi bir bakın, evli çiftlerin gerçekten aile...
Evet. Oraya geleceğim. Oraya geleceğim.
Ha, geliyorsunuz değil mi?
Oraya geleceğim. Çık lafı. Çık buradan. Çık.
Ha, çıkayım oradan, o sulardan.
Çık sözü. Çık. Çık girme.
<laughs> Çıkayım, bak benim dediğime geleceksiniz.
Girme. Çık. Çık. Şimdi Kaan Yıldırım'ın babası medikal ürünler ithal eden ve bunun fabrikasını kurmuş, yönetim kurulu başkanlığı yapan bir adam. Çok varlıklı bir aile.
Çağdaş bir aile.
Çocukların Londra'da eğitim aldırmışlar. Master'ını bilmem nerede yapmış. Ve ilk evliliğinde zaten bir şey yaşamış, başarısızlık yaşamış Kaan Yıldırım. Meslektaşıyla, oyuncu Ezgi Eyüboğlu'yla evlendi ve mutsuz oldu. Bir daha meslektaşıyla bir ciddi ilişki, evlilik yapmasını istemiyorlar. Ünlüler dünyasından, bu eğlence dünyasından bir eş olsun istemiyorlar. Çok aileye yakın kişiler Hadiseyle Kaan Yıldırım'ın ilişkisi sırasında bunu söylemişlerdi bana. İstemiyorlar. Zaten Hadise'nin kaçıp gitmesi de, evde kavgaların çıkması da aileye dayanıyor. Hatta Kaan Yıldırım annesiyle babasını takipten çıkmıştı. Tartışmalar aile içinde büyüyünce bir kaos yaşanmıştı Hadise zamanında. Sonra tabii Kaan Yıldırım tekrar annesiyle babasıyla barıştı. O aile, anne baba asla izin vermezler. Pınar, senin dediğin gibi aynı zamanda tabii ki davul dengi dengine çalar.
Hı. Zengin zengin. Yani çünkü düşünsenize, kız isteme merasimi düşünün.
Çoğu insan için, çoğu aile için böyle. Evet.
Mesela düşünüyorum, iki aileyle yan yana getiriyorum. Yani örtüştüremiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bakın evliliklerde maalesef bir tek sen eşinle veya karı koca olmuyorsun. Yani ailelerde de oluyor.
Aileler de evleniyor.
Yani şimdi ben Kaan'ın ailesini az çok biliyorum. Yani işte aldığım duyumlar, ortak tanıdıklarımızdan. Şimdi Deniz'in annesi, ailesi de çok kıymetli muhakkak. Çünkü Deniz'in ailesi kıymetli insanlar. Ama evlilik söz konusu olduğu zaman aileler birbirleriyle nasıl örtüşüyor, nasıl resim veriyor ona da bakmak
Pınar'ın.
Hulusi Kentmen rahmetli Türk sineması filmlerinde, Türk filmlerinde aklınıza getirin.
gerekiyor.
Benzer konular çok işlendi Türk filmlerinde.
Olmaz yani.
Asla müsaade etmiyordu. Pala bıyıklı asla. Benim gelinim olamaz o.
Hulusi Kentmen mi? Ay onun ben babam olmasını çok isterdim.
Tabii benim gelinim olamaz o. O şeyi cam silen temizlikçi kadının kızı benim gelinim olamaz.
Hulusi Kentmen'in.
Edison da yalvarıyordu. Ama babacığım aramız çok iyi. Öyle bir tanısan babacığım bir tanısan da çok iyi insan derdi. Hatırlıyorsunuz değil mi Hulusi Kentmen'in filmlerini?
Hatırlıyorum. Yani şimdi dünürlülük de bir şeydir yani bizim toplumumuzda.
Asla izin vermezdi.
Düşünsenize birçok insanlar da kimlerdensin,
Hemen sorarlar değil mi? Kimlerden?
Kimlerden?
Soyadları kim? İşte nereliler?
soyadları kim? Heh, sorulur.
Bunlar hep sorulur mesela. Hani tanıştıracağın zaman hayatımda biri var diyeceğin zaman ailene hemen sorulan sorular bunlardır.
Aynen, aynen.
Değil mi? O tanışmada bunlar sohbetleşilir.
Kimlerden?
Kimlerdensiniz? Yani bunlar hala, bunlar bizim geleneklerimiz. Her ailede yaşanan şeyler yani.
Muhterem Peder Bey, Muhterem Peder Bey derdi Edison Hulusi Kentmen'e, babasına, değil mi? Yani o temizlikçinin kızı bize layık değil, o bizim
Evet.
Şimdi arkadaşlar, şimdi mesela ben oğlum için şöyle yola çıkarsam diyorum ki oğlum okumuş kız lütfen getir bana, yani okumuş olsun, mesleği elinde bileziği olsun ama mümkünse karının annesi de okumuş olsun.
evimize, ailemize.
Çünkü bir tabii
Oo, çıta yükseldi. Ne okusunlar?
ama öyledir.
Ne okusun bunlar?
Bilal Beyciğim şimdi bakın ben çok önemli bir şey söylüyorum.
Evet.
Yani sadece dünürlük çok önemli bir şeydir ya bizim toplumumuzda.
Yani eğitimi çağdaş bir ailenin kızıyla oğlunu evlendirmek istersin, öyle.
Yani evet anlaşabileceğin, evet sadece kızın okuması yetmiyor bakın.
Üniversite.
Yani maalesef toplumda birçok evlilikler de böyle ailelerin birbirleriyle örtüşememesinden çatırdıyor ve bitiyor.
Üniversite.
Yani söylediğim şey bu. Okumuş kız al, evet mesleği olsun ama mümkünse kızın annesi de okumuş olsun, meslek sahibi olsun. Çünkü maalesef insanlar birbirleriyle evlilik yaptığı zaman, her zaman bunu söylüyorum ya, bir tek çiftler evlenmiyor. Sen de o aileyle aile oluyorsunuz ya bir şekilde.
Aslında çocuklar ailelerin yansıması, aynası gibi.
Tabii ki.
Evet.
Çünkü yetiştiren onlar.
Yasemin Özilhan'a kayınvalidesi İzzet Özilhan'la nişanlıyken onu söylemişti. Yani bir yerde nikah şartı gibi Yasemin'i yanına almıştı. Bunu konuştuk burada programda.
Evet konuşmuştuk.
Ve kızım lütfen üniversite oku diye.
Üniversite oku, bitir.
Yasemin de evet oku bitir diye.
Hı hı.
Yasemin de bunu sanki bir evlilik şartı gibi algılayıp hakikaten okudu, üniversiteye girdi ve 3.
Hı hı.
sınıftayken, üniversiteyi bitirmeden 3. sınıftayken evlendiler, bitirdi üniversiteyi, değil mi?
Evet, evet.
Söylediğin çok önemli tabii, çok önemli.
Evet, evet. Yani ben burada tabii ki kimseyi hani şey yapmak istemiyorum ama aile her şeyden önce kıymetlidir. Şu da bir gerçektir ki Pınar yine de ailesini korumak adı altında mesafeyi açmış koruyor ama hiç kimse kimsenin gerçeğini yok sayamaz. Hepimizin gerçeği belli maalesef.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Az önce çok önemli bir şey söylediniz Bilal Özcan. Tekrar alabilir miyiz?
Hangisi can?
Ailelere az önce çok çok önemli bir çağrıda bulundunuz.
Yani kızlarla ilgili kızların Kızların kendi kafalarına göre yaşamaması lazım. Bir aileye mensup oldukları gerçeğini hiçbir zaman unutmamaları, ihmal etmemeleri gerekiyor. Anne baba çok değerli ve anne babayı yüzünü eğecek bir davranışta bulunmamaları gerekiyor. Yani Pınar Deniz annesinin tesettürlü olduğunu da bile bile, tesettürlü olması çok bir şey fark ettirmez. O buradadır, buradadır o. Buradadır.
Kalptedir tabii o.
Kalp tabii, inanç buradadır. Ancak kadıncağız öyle uygun görmüş kendine ve yıllarca öyle yazıyor. Sen onu öyle olduğunu, tabii öyle olduğunu bile bile bu paylaşımları yaptırması, müsaade etmesi ve üstelik de öyle bir röportaj vermesi, annem bana karışamaz, tesettürlü ama düşünmeli.
Ona saygı duyacağız tabii ki. O konu o değil. Ya insan düşünmeli ya. Annem babam yani düşünmeli, ne bileyim yani bilmiyorum. Bunu bence hayatına aldığı erkek de düşünmeli Bilal Beyciğim.
Erkek düşünmez. Düşünmez. Düşünmez.
Yani işte o zaman o erkeğe de güvenilmez.
Kaan Yıldırım tamam çok önemli yerlerde eğitim görmüş falan olabilir ama o kafada birisi olsa zaten bu fotoğrafı paylaşmaz.
Yaptırtma, doğru, doğru.
Paylaşmaz. Çektirmez bile ya. Bu fotoğraf kızın arşivinde kalır. İleride evlenirse filan benden koparsa başkasıyla adamın önüne çıkar diye düşünmesi lazım.
Önüne yani çıkar.
Seven adam bunu böyle düşünür ya.
Düşünür işte, onu diyorum ben de.
Öbür türlüsü bencillik.
Peki Mısırlı milyarder Mido. Kim Mido?
Hı.
Şeyma Subaşı'nın sevgilisi.
Sevgilisi. Milli enişte. Milli enişte.
Milli eniştemiz yağdırdıkça yağdırıyor Şeyma'ya.
<laughs>
Yağdırdıkça yağdırıyor.
Vallahi alamıyordu kendini <laughs> yağdırmaktan.
En son şimdi demiş ki Bebek'ten 180 milyon TL'lik bir villa alacağım diyor Şeyma Subaşı'na.
Villaya bulamaz o fiyata ya.
10 milyon dolar ya.
10 milyon dolar
180 milyon
10 milyon var.
var mı?
Var, ben araştırdım bu haberi.
TL. Bu nasıl bir para ya?
Bilal Özbilge bu haberi akışa aldım deyince araştırdım. Var. O civarda evler var. Boğaz sırtlarında var.
Demek ki doğru haber.
Boğaz sırtlarında var. Evet.
Peki yani evleniyorlar mı acaba?
Ya şimdi anlamadım ki şimdi bunu Şeyma mı deklare etmiş, bunu söylemiş?
Şeyma bak ben sana o zaman ben başlayayım. Şimdi Acun Ilıcalı boşandıktan sonra birlikte oturdukları Boğaz'ı gören evden çıkmasını istedi Şeyma'nın. Bir süre verdi. Dedi ki hani bu evden çıkın, bu evi ben değerlendireceğim. Çünkü boşanmış Şeyma Subaşı'ndan. Kendi o evden ayrılmış. Niye Şeyma Subaşı orada çocuğuyla da olsa ya evet kıymetli ev ve Şeyma Subaşı'na bir apartman dairesinde ev aldı Etiler'de.
Kocaman ev sonuçta.
Etiler'de bir apartman, Şeyma Subaşı apartman dairesine çıktı sonuçta.
Evet, güzel. Hı hı.
Kapıyı açtığı zaman karşısında komşu süt şişelerini koymuş, gazeteler bırakılmış. Böyle bir hayat yaşayacak Şeyma Subaşı ve Türkiye'de olduğu zamanlarda da son 3 senedir bu hayatı yaşıyor apartman dairesinde.
Evet. Evet.
Ve Acun Ilıcalı da o evi sattı. 120 milyon liraya sattı. O Boğaz kenarındaki, Boğaz gören o muhteşem malikaneyi.
Evet.
Bundan 3 sene evvel. Şimdi Şeyma Subaşı Dışarıda Mido ile beraberken güzel evlerde, konaklarda yaşıyor. Ama Türkiye'ye gelince apartman dairesine, iki odalı bir apartman dairesi.
Şimdi Mido içinde işte Mısırlı milyarder, işte şöyle zengin böyle zengin diyorlar. Bu arada yurt dışında yaşayan bir arkadaşım var. Onların da ortak bir arkadaş grupları var. Onlara çok yakın. Hiç de öyle aile zengin falan değil Mido'nun. Gayet kripto paradan güzel para indiren, vuran isimlerden bir tanesi tabii.
Ama
Çok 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 baya baya bol sıfırlı, bol sıfırlı.
Sonradan zengin olanlardan.
Yani paralar geldikçe geliyor.
yani kripto para derken yine gerçek bir kazanım söz konusu ama bir hile hurda değil.
Tam bir kazanım söz konusu ama şimdi Mısırlı milyarder falan deyince insan böyle köklü bir aile, aile zengin, onun oğlu gibi bir imaj çiziyor ya zihnimizde.
Evet, evet.
Öyle bir şeyin olmadığını öğrendik.
Köklü değil yani.
Değil. Yani para sonradan kazanılmış.
Köklü değil.
Bunu da
Sonra
Ya arkadaşlar ben Mido'nun
belirtmek isterim. Sonradan ve yüklü kazanılıyor bu para.
önce Kahire'de bir apartman dairesinde otururlarken sonra parayı büyüte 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 konağa çıkmışlar, villaya çıkmışlar filan öyle, evet.
Evet.
bence bu haberi Şeyma da yaptırtmış olabilir. Yani. Ben inanmıyorum Mido'nun böyle 10 milyon dolarlar verip de yani kalkıp Şeyma'ya böyle bir şey alacağını.
Ama kurulu bir düzene geçmek istemeleri de çok ilginç değil mi sizce?
Şimdi bakın arkadaşlar
Süremiz de daralıyor.
Şeyma anladığım kadarıyla bu tür söylemler, bu tür çıkışlar yazdırarak veya ne bileyim bu tür resimler paylaşarak. Şimdi Şeyma'nın profiline bir bakın. Hep böyle bir gösteriş, bir şey.
Ya ben sana katılmam mümkün değil ya.
Ya şimdi diyor ki bakın Şeyma ne diyor biliyor musunuz Bilal Beyciğim?
Katılmam mümkün değil ya. Ya Mido ne dediyse yaptı ya.
Ne kadar çok değerli olduğunu rakamsal boyutta gösteriyor bize.
Ya katılmam mümkün. Tamam Şeyma'yı eleştirelim ama Mido ne derse yaptı.
Aa, lütfen.
Ne vaat ettiyse yaptı bugüne kadar.
Şimdi ben dün bir videoda gördüm.
Evet.
Herhalde anladığım kadarıyla Şeyma Mido'nun ismini yazdırmaya hazırlanıyor.
Niye böyle düşünüyor ben anlamadım ya. Nereye yazdıracak?
Dövme yaptırıyor.
Aa, dövmesini mi yaptırmış?
Dövme yaptıracak. Yaptırsın.
Evet.
Yaptırsın ama Mido ne vaat ettiyse bak
Onu da gördüm.
Üstüne başka bir şey yaptırırlar yakında. Paralar
Barış'ı
Vallahi sanmıyorum.
bittiği zaman oraya bir cover yapıp üstüne bir...
Bence evin hatırına mı yapıyor acaba?